Alevler Los Angeles'ı adeta kıskaca aldı. Milyonluk malikaneleri yuttu. Mahalleler haritadan silindi. Binlerce ev küle döndü. 7 Ocak'tan beri alev alev yanan Los Angeles'ta bilanço ağırlaşıyor. Hayatını kaybedenlerin sayısı 24'e yükseldi. 16 kişidense haber alınamıyor. Afet bölgesinde havadan, karadan müdahaleler devam ediyor ama alevler durdurulamıyor. 12 binden fazla yapının kullanılamaz hale geldiği yangında 100 binden fazla kişi tahliye edildi. En büyük korkulardan biri rüzgarın yeniden şiddetlenmesi. Alevlerin kontrol altına alınması beklenirken korkunç bir açıklama geldi. Cehennem bu hafta daha da kötüleşecek. Rüzgarın yeniden güçleneceği uyarısında bulunan Amerikalı yetkililer her an herkes için tahliye emri verilebileceği açıklamasını yaptı. Paris Hilton, Mel Gibson, Tom Hanks, Ben Affleck, Anthony Hopkins ve daha birçok yıldız milyon dolarlık evlerinin kül oluşuna şahit oldu. Malikaneleri çıra gibi yanarken gözyaşı döken dünyaca ünlü yıldızların kaybı milyonlarca dolar.